Record. Huh. App, yes. App what? Some jobs we have here. App ne diyorduk? Yes, Elif?
Developer.
App developer, animal trainer, tour guide, video game tester, event planner, and web designer. Yeah, these were our jobs. Here, match the words with the phrases. Let's just check. Computer skills, fashion designer, long hours, full-time job, entrance test, and public relations. Halkla ilişkiler. Okay. If you have a question, you can ask. Now, who wants to answer? Cevap vermek isteyenler parmağını kaldırsın. Raise hands, please. Just Elif. Arkadaşlar, yani ödev yapan arkadaşlar. Parmaklar kalkacak. Öyle bir şey yok. Hadi bakayım. Yes, Mirza. First one, please read all of it.
You have to be fit and strong and not afraid to danger to be a firefighter.
Good, firefighter. That's it. Two, Elif Naz. I always
I always try to think of new ideas on how to keep the company I work for popular. I will begin fashion designer.
Mı acaba? Çünkü şöyle diyor. How to keep company I work popular, popüler hale getirmeye çalışıyor. O zaman halkla ilişkiler uzmanı, moda uzmanı değil.
Ama bir şey soracağım.
Söyle.
En baştaki cümlede şey demiyor mu? Yeni fikirler dener.
Yeni fikirler ama ne için? Şirketin popüler olması için yeni fikirler. Hani halkla ilişkiler uzmanının yaptığı budur, sadece şey değildir. Hani şirket içi değil, asıl dışı. Yani şirketi tanıtır, reklamlar vesaire, işte gider konuşur insanlarla. Bunun yaptığı meslek budur. Moda tasarımcısıyla ne alakası var? Yani yeni fikirlere sadece bakarsam evet o, ama popüler de var burada. Popüler hale getirmek için yeni fikirler demiş. Okey, şimdi anlaşıldı mı?
Yes.
Esma Duha?
You have to strong and excellent swimmer to become a lifeguard.
Become a lifeguard. Very well. And Taha?
Lucky is very creative and has great original skills. She wants to be an Event planner.
Event planner. Lucy is very creative and has great organizational. Repeat after me. Organizational skills. She
Organizational.
Organizational, creative, Lucy. Okay, five. Five, Elif Naz, again you.
Many famous actors use a stuntman for all the dangerous scenes in a film.
Scenes. Repeat after me, everybody. Scenes. Dangerous scenes. Scene, sahne. Scene diyor bunu. Okay, six, Mirza.
Ben is a social media editor. He has great computer skills.
Okay, good. Social media editor. Repeat after me. Social. Social media editor. Okay. Correct preposition. Let's look at them. For, with, for, of, and, at. Ready for, agree with, look for, bakınmak, aramak, think of, bir şeyi düşünmek. Good at alır zaten. Good at, bad at, interested in, bunlar kardeş gibiler. Any question? No. Find it.
Teacher, bir şey sorabilir miyim?
Yes, sweetie. Yeah.
Dördüncü aktivitenin şeyini çevirebilir misiniz? Yörüngesini.
Aktivitenin yörüngesini mi? Nasıl yani?
Yani şeyini, o en başındaki başlığını çevirebilir misiniz?
Ha, fill in the gaps with the correct preposition. Doğru edatlarla boşlukları doldurun diyor. Preposition edat demek. Tamam. Yörüngesini <laughs> çözmü çeviriyoruz öyle. Düşünüyorum ne diyor acaba. Find the job that blah blah that suits you. Sana uygun bir meslek bul diyor. Fred has var. Has no idea. I have a job interview this morning, so I have to, elinden gelenin en iyisini yapmak anlamında, yapmak anlamında, do my best. To become a firefighter, you need to, yeah, take a training course. Bir kursa katılmak, almak anlamında, kurs almak anlamında take kullanıyoruz. To have a successful career, you have to, hayallerini takip etmelisin, hayallerini kovalamalısın. Follow. Sylvia wants to, o da ne olacak? Treat, tedavi etmek anlamında. Treat sick people. Okay. Check them.
And that's all. Başka yok değil mi? Var mıydı? Did we have? No.
Yok.
Okay, guys, did we talk about will and be going to? Will be going to farkını vermiştim diye hatırlıyorum ama emin değilim. I'm not sure.
Evet. Konuştuk.
Yeah. Which activity were we in here?
30. Sayfada, 33. Sayfada 8. etkinlik.
Okay, 8. And also, did I show you some extra activities? Will going to. Will going to ile ilgili ekstra alıştırma verdim mi? Açtım mı burada daha doğrusu?
Teacher, o açılmamıştı.
Açmadım. Peki, o buna geçmeden önce onu bir yapalım first. I will make you wait for a while. Wait a second. Okay, before it's opening, let's remember when we use, in which condition we use will. For instance, guess about future, okay, or decision at the time of speaking, or for promises we use will. And also, I think, I hope, I suppose, probably, maybe, when we see these kinds of expressions, we use will again, okay? Or something will happen exactly, okay? It's a fact, kesinlikle olması olacak şeylerde will kullanıyordum. And be going to for plans, first for plans or intention, plan veya niyetlerde kullanıyordum. And second one, future guess about with knowledge or clue. Yani bir ipucu varsa elimizde, mesela look at the black clouds, it is going to rain diyorduk. İpucu olduğunda ben be going to kullanıyordum. Onun dışında ne vardı? Hatırlayan var mı? Anyone you remember? Bu kadardı zaten. Peki başka ne vardı? We use present simple and present continuous for future meaning. Present continuous for plans, okay? Planlar için ben present continuous'ta kullanıyordum. And also present simple with timetable, zaman çizelgesi olduğunda da geniş zaman. İşte my train leaves at 7 p.m. dediğimde ben geniş zaman yapı olarak geniş zaman kullanıyordum. Anlamı meaning is future, anlamı gelecek oluyordu. Okay. Bu haftanın quizinde will going to olacak yine.
Okay. Here, will ve be going to'nun yine bir şöyle bir tekrar edelim üstüne. To make decisions that are made at the time of speaking. Konuşmanda verilen karar. To state a fact about future. Gelecekle ilgili bir gerçeklik olduğunda fact. To make a promise, söz verirken. To make a prediction, tahmin yürütürken. With words like I think, I guess, I hope, probably, possibly, az önce dediğim gibi bunlarla will kullanıyordum. Be going to future event that has been planned before the time of speaking. Konuşmadan önce yaptık planlar. To make future prediction based on facts or evidence. Bir delile, kanıta, bir gerçekliğe dayalı gelecek tahmini yürütüyorken be going to kullanacağım. Bu ikisi karışabiliyor will'de. Örnek vereyim size. Mesela diyorum ki işte Erem, you will be so rich in future. Erem, gelecekte çok zengin olacaksın. İşte ondan sonra you will gain lots of money. Çok para kazanacaksın. Bunlar tahmin yürütüyorum. Bilmiyorum tabii. Ama şöyle dersem, look at that boy. He's going, there's a hole on the road. He's going to fall. Yolda çukur var diyoruz. Şu çocuğa da bak diyoruz. Oradan düşecek. Ya da klasik cümlemiz look at the black clouds, şu siyah bulutlara bak. It's going to rain. Yağmur yağacak dediğimde yine bir tahmin söz konusu ama bir benim elimde bir delil var. Okay. Now, guys, we have 20 sentences. First 10 together and the other 10 you will do it. You will try your best. My brother blah blah be. Şimdi kesinlikle 45 olacak diyor. 45 yaşında olacak. O zaman will be. The phone is ringing and I am in the shower. Telefon çalıyor, ben duştayım. Öbürü de diyor ki don't worry Mark, dert etme Mark. I will answer for you. Decision at the time of speaking. Konuşmanda verilen karara güzel bir örnek. Dert etme Mark, ben senin yerine açarım diyor. Will. James Jones, probably gördüğümüzde will kullanacaktık. James Jones will probably become the next president. Muhtemelen bir sonraki başkan olacak. Mom is unemployed. Annem işsiz. But she blah blah for that job because it isn't well paid. İyi bir ödemesi yokmuş. Bir ipucum var elimde. O zaman annem bu işe başvurmayacak. Öyle bir planı yok. Yani she isn't going to apply for that job. I am so excited. Çok heyecanlıyım diyor. Bigger house next month. Gelecek ay yeni bir eve taşınmak. He. Buradan anlıyorum ki bir plan söz konusu. We are going to move to a bigger house. If you have a question, don't hesitate. Var mı buraya kadar sorunuz? No. Okay. Six. My parents be var burada. I have passed tüm sınavlarımı geçtim. Yani ailem benimle gurur duyabilir. My parents will be very proud. I think my sister, I think demiş direkt zaten ipucunu yapıştırmış yüzümüze. I think my sister will pass the exam. She has studied very hard so far. Eğer şurada I think olmasaydı bu be going to olurdu. Çünkü she has studied very hard. Şu ana kadar çok çalıştı. Bir ipucum var elimde aslında. Ama I think dediği için will koydum oraya.
Bu yaz çocukları götüreceğim demiş. Bir plan söz konusu olması gerekiyor. Nereye? Dağlara götüreceğim diyor. I am going to take. Demiş ki there isn't any milk left in the fridge. Dolapta hiç süt kalmamış. I know demiş. Bak biliyorum diyor. Yani bir plan var burada. I am going to do the shopping this afternoon. Bu öğleden sonra yapacağım. Ama 10. Cümleye geldiğimde bak 9'da onun farkını gör. Yine aynı cümle. There isn't any milk left in the fridge. Dolapta hiç süt kalmamış. O da diyor ki oh sorry, üzgünüm diyor. I will give you some juice instead. Senin onun yerine biraz sana meyve suyu vereyim diyor. Konuşma anında verilen karar. Bakın bu iki cümlenin farkını gör. Birinde planım var zaten biliyorum diyor. Bu öğleden sonra gidip alacağım diyor. Öbüründe diyor o anda spontaneous bir şekilde diyor ki aa üzgünüm diyor. Gidip sana birazcık meyve suyu vereyim. Okay guys, now I want you to do the other ones. Just write the answer, not the whole sentence. Tüm cümleyi yazmıyoruz arkadaşlar. 10'dan 20'ye kadar, 20'de dahil. Şöyle yapıyorsunuz. İşte 10, 10 yazdım oraya. Oh sorry, I will give. Pardon, 11. Look at the black clouds dedik. It is going to rain ya da it will rain. Sadece will ya da be going to rain şeklinde yazacaksınız. Okay. You have, let's see, 5 minutes for this activity. And don't forget, if you finished, raise your hand. Bitiren el kaldırsın. Daha Mert ellerimiz kalktı hala. İndirelim. Down your hands.
Taha, are you finished? Bitirdi mi Taha? Taha.
Hayır hocam. Yanlışlıkla havada kalmış.
You
Öyle kalmış.
Teacher, was it the mean faint?
Faint, bayılmak. Faint diyelim. Faint.
Ne? Ayırmak mı?
Bayılmak.
Ha, bayılmak.
Hı hı. Ayılmak değil. <laughs> Last 2 minutes. Quicker. 19'daki gale arkadaşlar kar fırtınası olması lazımdı. Bakalım. Evet, kar fırtınası değil. Şiddetli rüzgar. Kuvvetli rüzgar, fırtına anlamına geliyor gale. Wow, nobody finished.
Okay, extra 3 minutes, and I want to ask Elif, did I send you extra be going to activity, future activity, will be going to ile ilgili ekstra size gruba attığım bir ödev oldu mu? Olmadı diye hatırlıyorum ben.
Yok, attınız teacher. Yanlışlıkla attınız herhalde. Dün 9A'nın dersine girmiştiniz.
Yok, yanlışlıkla atmadım, bilerek attım. İşte o da sizin ödeviniz yani. Anlayacağınız.
Tam haftaya değil mi?
Haftaya tabii.
Okay.
Haftaya kadar süre. Okay, Taha. Well done. I remember now. Okay. Last 2 minutes, guys. Is it too hard for you? Yeah, if you don't study, it is hard, sure. If you are finished, raise your hand. Okay. Tabii yapabildiğiniz kadarıyla yani. Yapamadığınızı yapacak bir şey yok, bakacağız. Okay, time is up. I will choose, okay. Ömer Yiğit. Answer. 11. Ömer Yiğit. Aa, kamerası hiçbir şey yok gözüküyor. Okay, Yiğit, İlbey. Yiğit.
Evet, cevap almadıklarım güzel. Devam edin öyle. Ufuk Cihat. Yapamadıysan da en azından yapamadım dersin. Yani kibarlık olsun. Yes.
Look at the clouds, it will rain. You should take an umbrella.
Işık. Evet. Bu aynı örneği en az 5 kez verdim. Kara bulutlara bak dediğince, yani şu bulutlara bak deyince bir ipucu oluyor elimde. It is going to rain. You should take an umbrella. Şemsiye de almalısın diyor. It is going to rain. Tamam mı? Ufuk Cihat, bak elimde ipucu olduğunda böyle bir cümlede ben be going to kullanırım. 12. Remzi Yiğit.
Hocam.
Bak.
Look at, yok. There is a knock at the door. That will be postman.
Good. That will be the postman. Kapı çalıyor. Postacı olmalı. Tahmin yürütüyor. Evet, burada 13'ü ben yapayım. Boys will be boys. Bu bir deyim arkadaşlar. Boys will be boys. Çocuklar işte büyük adam olacak falan gibi bir cümle anlamı olması gerekiyor. Mirza 14.
When the cat
Bu da bir deyimdir. Deyimlerde bir... Evet.
Yapayım mı hocam?
Please.
When the cat is away, the mice.
Şimdi dedim aslında cevabı.
Ben duyamadım.
Will play olacak. Deyim bu da. Kedinin olmadığı yerde fareler cirit atar anlamında. Bu da will oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. 15. Hamit Mert 15. Hamit Mert, ben ses yok. Peki Ecren Kartal.
I am not feeling well. I be going to faint.
I'm not feeling well. I am going to faint de olur. I will faint de olabilir. Çünkü burada iyi hissetmiyorum. İyi hissetmediğim için bayılabilirim anlamında. I'm going to faint ya da I will faint. Yani plan olarak düşünürsem will olur.
Be going to olmaz ki çünkü bayılacağını bilmiyor.
Bilmiyor. Evet, illa bilmesi gerekmiyor. Şurada bir ipucu olduğu için çok iyi hissetmiyorum. Bayılacağım. Yani I'm going to iyi hissetmiyorum orada. Şöyle diyorum ya size, ikisi de olabilir diyorum. Eğer şöyle düşünürsek, iyi hissetmiyorum, bu elimde ipucu var, o zaman be going to. Ama dediğin gibi düşündüğümüzde iyi hissetmiyorum, bayılabilirim, bayılacağım anlamında will kullanılır. Yani nasıl düşündüğüne bağlı bu cümle biraz da. Berkay?
Berkay.
It is 11 p.m. I think I will go to the bed now.
4. Think olduğunda ne kullanacağız? Will demiştik. I think I will go to the bed now. She 17. Arda Ayaz. Arda.
Teacher, nasıl yaptığınızı anlatır mısınız? Yapamadım da ben bunu.
Bunu mu? Bu şey 16'yı mı 17'yi mi?
17 17.
17. Bakalım. Şimdi plan olduğunda ben bir going to kullanıyorum. Plan olduğunu ben burada nereden anlıyorum? 6 p.m. demiş. Buluşma var.
Evet.
O zaman bunu ne demek? Plan.
Going to.
Aynen ama ne going to? She is going to meet.
She is going to. Evet.
Anladın mı şimdi? Yani burada bir saat var. Demek ki bu saatte buluşacaklar. Plan yapmışlar mantıken.
Anladım hocam.
Okey. Very well. Elif Naz.
That will be the book you are looking for.
Evet. That will be the book you are looking for. Elimde bir kitap tutuyorum. Diyorum ki bu senin arıyor olduğun kitap olmalı. That will be. Okay. There. 19. 19 Taha.
There will be a gale.
4. There will be a gale. Fırtına olacak. Herhangi bir ipucu vermiş mi? Yok. Tahmin yürütüyor. 20. Eren Mutlu. Eren. Eren. Ufuk Cihat. Ufuk.
Sally is a big girl now. We will buy her a scooter.
Bir şey eklemedim. We are going to buy her a scooter. Şimdi koca kız oldu. Ona bir scooter alacağız. Planımız bu yönde anlamında. O anda verilen bir karar şeyi ipucu falan yok yani. Ona bir ne yapacağız? Scooter alacağız. Peki. Have you got any questions, guys? No. We don't have much time, so please listen to me. You have just one homework. Don't forget that. I send it. You will send back to me when you finished. I will ask some of you. Berkay. Berkay.
Yes, teacher.
What are you going to do at the weekend? What are you going to
I'm going to do play games, video games.
Gerek yok orada bak. I am going to play video games. Tamam? Ben do'yu soruyorum, do'yu soruyorum. Ne yapacaksın bilmiyorum onu. Sen de play ekliyorsun do'yu oraya. I am going to play video games. Thank you very much. Which video games do you like?
PUBG, teacher.
PUBG. <laughs> Classical PUBG. Okay. Mert Küçükarslan. Mert. You also think about your weekend plans. Mert, what are you going to do at the weekend?
Yes, Mert? Oo, Mert sesi açtı sonra kaçtı bir yerlere. Oo. Peki Elif Naz, son olarak senden alalım. What are you going to do at the weekend? What are your plans?
I'm not sure, but I'm going to do my homework or study my geography.
Okay, thank you very much. That's all. That's all for today, guys. Thank you very much for participating the lesson. You are good. I really love you. I really love this classroom. Okay, see you. Take care. Bye-bye.